Ne işin var bizim evde ya?
Niye?
Ben oğlu İbrahim'i taşımıyorum evimden. Çık lan, çık.
Tamam çıkıyorum. Al teyze telefonu.
E, ha, telefon da önemli ya.
O- Ona yok. <laughs> Gidiyorum ben. İstemiyorsun sen.
E, tamam oğlum ya, sen bela mısın sen nesin ya?
Abi. Ne oldu ya?
Her bana <laughs> oğlum gel.
Bir şey yapmamışım ya.
Ya gitsene başkasına.
Ya insanlar hastalık bulaşacaksa yeğenimden bulaşsa.
<laughs> Kur'an elinde gibi ya. Hara git hara hara ya.
Ben, ben gideyim mi?
Saçma batı burada işte şey ya. Git siktir ol git. Gitsene oğlum. <laughs> Ya beni öldürmeye mi gelmişsin sen?
Tamam elini öpeyim gideceğim.
Ya gitsene ya. Manyak adam ya git git.
Elini öpeyim gideceğim.
Oğlum git diyorum sana ya, benim ağzımı burnumu açık sabahtan benim benimle sohbet ediyor ya.
Ben gidiyorum teyze. Hadi görüşürüz.
Pislik. Ya dükkanda gelmiş benim yanıma geliyor ya bu bunlar. Ay. Oğlum. Ya şeref yok ne şeytan. Ne ben hayırım ha. Şeref yok ne şeytan çıkmış. Git. Oğlum git git.
Bir şey olmaz ya.
Oğlum ben hastayım, hasta zaten.
Tamam tamam. Tamam git bana yaklaşma. Ben orada oturacağım kendime.
<laughs> Ya, oğlum gitsene sen ya. Ya bizim evden çık güzel.
Ne olmuş? Ben gitmiyorum. Sen korkuyorsan sen git.
E tamam ben çıkayım.
<laughs> Git.
Ya manyak mısın ya? Gitsene ya. Çık ha. Ya gitsene lan. Allah Allah. Manyak var ya.
Ke qeyd ke.